Keşke bizim de kırlangıçlar gibi kanatlarımız olabilseydi, uçabilseydik.
Söyle bakalım, uçabilseydin nereye gitmek isterdin?
Çok uzak bir ülkeye, tıpkı masallardaki gibi.
Peki ne varmış orada?
Böyle büyülü bir bahçe. Sadece ikimizin olduğu, kimsenin bulamadığı bir yer. Böylelikle hiç ağlamazsın. Kim üzdü seni anne?
Ben hala o yedi yaşında kalbi kırık kız çocuğuyum.
İkimizin Sırrı yakında A T V'de.